Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani Minişler LPS Tarçın'a. Bugün sizlerle birlikte minişlerimizi tanıtıyoruz. Umarım seversiniz. Bu arada arkadaşlar böyle videolarımızı seviyorsanız ve videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız beni takip edin lütfen arkadaşlar. Çünkü ben 5 aboneyim ya. 5 abone nedir? 6 olmuşum gerçi ama neyse, videolarımı 32 kişi izliyor ve 5 abone. Neyse, hemencik uzatmadan geçelim. Çünkü arkadaşlar ben bir yere gitmem gerekiyor. O yüzden hemencik yetişmem gerekiyor ve minişimiz kirlenmiş. Galiba bu minişi yıkamam gerekecek. Neyse hemen başlayalım. İyi seyirler. İlk öncelikle kedi minişimden başlamak istiyorum. Şöyle bir şekilde ismi Pamuk. Ya da arkadaşlar rastgele getireyim. Şöyle bir şekilde kedi minişimiz Kitty. Şöyle bir şekilde tavşan minişimiz Kakao. Şöyle bir şekilde koala minişimiz. Ay, koala mıydı? Neyse, siz bunu yorumlara yazarsınız. Zıp zıp. Pudra, kedi miniş. Yine kedi miniş ve ismi Kahve. Köpek miniş Şakir. Kedi miniş Tarçın. Bu arada geçen videoda arkadaşlar ben şu minişime Tarçın demişim. Aslında bu Tarçın. Pardon. Aslında bu minişin ismi Tarçın. Bunun ismi Karamel arkadaşlar. Bu geyik veya ceylan miniş. Bu da kedi miniş. Ah pardon. Arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Şöyle bir şekilde bunun ismini daha koymadım ama kokarca miniş. Galiba krema koyacağım ama. Ya da yorumlara da yazabilirsiniz. Bunun ismi Maviş, köpek miniş. Şöyle bir şekilde. Bunun ismi Mörcük, inek miniş. Bunu şimdi çok seviyorum. Bunun ismi neydi ya? Ha, Mürekkep. Deniz atı miniş.
Bunun ismi neydi ya? Bunun ismi arkadaşlar ya Vuan Boss. He, Vuan Boss. Bunun ismi Siyam. Kedi miniş. Burada bu da kedi minişti. Kulaklarına siz bakmayın. Onlar saçları arkadaşlar. Şimdi sahte minişlerimize geldik. Bu ve bu miniş sahte arkadaşlar. Evet, bunun ismi çikolata. Bunun ismi ise kömür. Bunun ismi çok bilmiş arkadaşlar ve çok bilmişliğinden herkes ama herkes resmen gıcık ediyor. Bu da keçi bir miniş. Bunların ikisi de köpekti bu arada. Bu arada arkadaşlar durdurmadan geçiyorum. Kusura bakmayın. Çünkü benim bir yere yetişmem gerekiyor. Sizin için bakın neler neler yapıyorum ya. Yorgun yorgun halimle video çekiyorum. Bir abone olun. Marzia. Bu arada arkadaşlar çilek diye ağzımdan kaçabilir bu Marzia isimli şimdi. Çünkü eskiden bunun ismi Çilek de arkadaşlar ismi. Ve ben Marzia olarak değiştirdim. Kedi miniş Marzia. Bunun ismini Ela mı? Ela. İşte siz arkadaşlar bu minişin ismini yazın lütfen. Bunun ismi Kirpiş, Kirpi miniş. Bu arada demin de fareydi. Eğer söylemediysem. Bu da arkadaşlar fare bir miniş. İsmi Peynir bu arada. Bu ise hamster miniş. Yani fare olarak geçirebilirsiniz. İsmi Mor Benek. Arkadaşlar sıra geldi bu minişe. Arkadaşlar bu arada bu minişin satılık olduğunu düşünüp de satın almaya çalışmayın. Bu minişi ben yaptım arkadaşlar ve inanmayacaksınız çok zor oldu benim için. Eğer siz de böyle minişler yapmamı istiyorsanız, yani eğer siz de böyle miniş almak istiyorsanız hiç bence kalkışmayın arkadaşlar. Benden hiç kalkışmayacağım ama eğer yapmak istiyorsanız siz yaparsınız. Böyle bir, bunun ismi de Sis arkadaşlar. Şimdi küçük minişlerimizde.
Arkadaşlar benim toplam 49 minişim var. Evet. Küçüklerle beraber tabii ki. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunlar miniş değil ama ben minişten sayıyorum. Size koyayım miniş olmayanları. Şunlar miniş değil. Bunlar miniş değil. Şöyle bir şekilde koyayım. Ama yine de ben sesimle söyleyeceğim. Bunların mucize böceği kare kare küçükken ablam yapmıştı bana. Bunlar birisi portakal, birisi güneş. Şu kız, şu erkek yani. Bunun ismi güneş, bunun ismi portakal. Bunun ismi ay, bunun ismi ise zeytin. İkili ikili geçeceğim. Bunun ismi marshmallow. Bunun ismi ise deniz. Bunlar ikizler arkadaşlar. Bunun ismi sakız. Bunun ismi ise ponçik. Bunun ismi arkadaşlar galaksi. Bunun ismi ise adı neydi? Krema. Evet arkadaşlar, o minişin ismini krema koymayacağım. Bunun ismi kremaydı çünkü. Evet arkadaşlar, bunun ismi yosunlu pasta. Bunun ismi, evet birazcık değişik bir isim var. Bunun ismi kristal. Bunun da ismini isterseniz değiştirebilirim. Eğer yorumlar açıksa tabii ki açabilirsem yazın oraya. Bunun ismi Yıldız. Bunun ismi Lollipop. Bunun ismi Maviş. Bunun ismi ise Krema. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 17-18 tane de bu boyut minişlerim var. Hemen şimdi küçücük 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 minişlerime geçelim. Şimdi de pardon arkadaşlar, arka plan düştü. Bunun ismini arkadaşlar çilekti galiba. Evet, çilek. Bunun ismi şeker. Bunun ismi neydi ya bunun ismi? Bunun ismi hatırlamıyorum. Galiba şeydi ya. Moruş. Evet, moruş. Bunun ismi. Ya niye ben bunların ismini unutmuşum? Bunun ismini de hatırlamıyorum arkadaşlar. Eğer hatırlarsam söyleyeceğim. Bunun ismi Bunun ismi... Arkadaşlar en iyisi ben buna yeni bir isim bulayım. Sizlere sonra açıklarım. Bunun ismi pembe şeker. Bunun ismi şeker. Şöyle bir şekilde bunları kaldıralım daha. Şöyle. Bunun ismi Tosbiş. Şimdi hatırlıyorum arkadaşlar. Bunun ismi kremaydı arkadaşlar. Pardon. Bunun ismi Çilek. Evet. Bunun ismi Çilek. Ama arkadaşlar bu minişin ismini hatırlamıyorum. Gerçekten hiç hatırlamıyorum. Bu benim çok eski bir minişim. Eğer hatırlarsam söz size diğer videoda söyleyeceğim. Ama şu an hiç hatırlamıyorum. Gerçekten hiç aklımda yok. Evet, şimdi miniş evlerimi göstereceğim size. Arkadaşlar şöyle bir tane daha minişim var. Bu arada bu boyut minişlerim 7 taneler. Pardon 8 taneler. Bunun ismi Geyikcik. Bence bu da çok tatlı. Hadi bay bay. Şimdi diğer gerçekten bu sefer evlere geçiyoruz, miniş evlerine. Evet arkadaşlar, bu bir ağaç ev. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar masamda çekmek zorundayım çünkü başka yerim yok. Hatta şöyle birazcık kaydırayım. Burada böyle minişinizi buraya koyuyorsunuz. Böyle böyle döndürürken şuradaki asansör çıkıyor. Buradan böyle asansöre binebiliyor minişiniz. Sonra buradan böyle bir kapak var. Buradan böyle aşağıya da inebiliyor. Mesela buradan diyelim arkadaşlar minişiniz asansöre çıktı. Pardon arkadaşlar, çok iyi anlatamıyorum çünkü çok fazla zamanım yok. İstiyorsanız aşağı indirebilirim. Mesela diyelim minişiniz buradan çıktı. Burada aslında arkadaşlar hamak varmış ama kırık. Burada da kaydırak var. Buradan şu üstten küçücük küçük minişinizi buraya atıyorsunuz. Buradan böyle geçiyor. Buradan böyle puf diye aşağı atlıyor. İşte burada böyle merdivenler var. Buraya böyle iki minişi oturtturuyorsunuz. Böyle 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 böyle. Tabii ben yapıştırmadığım için. Tılsanız iki miniş getir. Bunlar böyle. Böyle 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 böyle. Sonra arkadaşlar burada teleskopumuz var. 360 derece dönebiliyor. Böyle bir şekilde. Buradan böyle minişiniz böyle bakabiliyor. Şimdi ise ikinci evimize geçelim. İki tane evim var bu arada. Evet arkadaşlar, sıra şimdi ikinci eve geldi. Şöyle göstereyim. Burası ise bu evin dışına göre. Dışı da bu şekilde tabii minişler varken şöyle göstereyim. Şimdi içinden göstereyim. Şöyle bir şekilde 1, 1, 2, 3 katlı olmak üzere bir ev. Burası da bir iki katlı. Burada böyle minişlerimiz oturabiliyor. Burada böyle yataklar falan var. Burada böyle minişiniz bu alttaki zeminden böyle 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 gidebiliyor. İsterseniz böyle yaptırabilirsiniz. Burada minişiniz böyle oturabiliyor. Böyle dışarıdan bakabiliyor. Burada böyle kapısı var.
Böyle gidebiliyor minişiniz. Sonra yukarı kata çıktığımızda burada bir minişimiz görülüyor ve buradan böyle böyle isterseniz de böyle böyle bir şekilde olabiliyor. Burada böyle merdivenlerimiz var. Çıkıyorsunuz ve burada spor aletleri karşılıyor bize. Ve burada da bir minişimiz var. Ve arkadaşlar bu evin arkasından da şöyle şöyle yaptırılabiliyor. Yani bu dönüyor arkadaşlar onu yaptığımızda. Şimdi de arkadaşlar bu evlerin arkalarını göstereceğim. Arkadaşlar size göstermediğim detay, burada da bir tane salıncak var. Bunun işte buraya sallanabiliyor. Bu salıncak oranın o ikinci evin diye sorarsanız denedim olmadı. Yoksa olabilirdi diye düşünmüştüm ben. Evet arkadaşlar, ikinci evin arkası bu şekilde. Birinci evin arkası da bu şekilde gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, kanalımızın videosu bitmiştir. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. İstek videolarınızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ve de bay bay.